Rüyada abdest almak. Malumdur ki abdest hataları temizleyen ibadetlerdendir. Temizlik de imandandır. Rüyada abdest aldığını görmek hayra, sevince, zor müşküllerin halline delalet eder. Bu rüyayı gören kişi hasta ise şifa bulur. Günahkar ise tevbe eder. İyilik tarafı artar. Her türlü saadete nail olur. Abdest, güzelliğin, temizliğin, iyiliğin, selametin ve huzurun anahtarıdır. İmam Nablusi buyuruyor ki, rüyada abdesti var iken tekrar abdest aldığını görmek, rahmet üzerine rahmete, nimet üzerine nimete delalet eder. Yine rüyada soğuk bir mahzende abdest aldığını veya gusül yaptığını gören kimse, zayi ettiği şeyini bulur. Namaz kıldığını görse, keder ve üzüntüden halas olur ve gamdan kurtulur. Sudan gayrı bir şey ile abdest aldığını görmek, dindarlığa alamettir. Namaz için abdest aldığını görmek, maneviyat ve kutsiyete delalet eder. Rüyada süt veya bal ile abdest aldığını görmek, din hususunda selamete delalet eder. Abdest aldıktan sonra eliyle abdest suyundan içtiğini görmek, hayır ve hasenata, berekete, hastalıktan şifaya, korkudan emana delalet eder. Nablusi buyurmuştur ki, rüyada tas tamam abdest aldığını görmek, bütün dinlerde güzelliğe, Allahu Teala tarafından nail olunacak himayeye delalet eder. Rüyada tüccar birinin abdestsiz namaz kıldığını görmesi, sermayesi olmadan mal kazanacağını delalet eder. Yatağında abdest aldığını fakat ayağa kalkamadığını ve şiddetli bir derdin pençesinde kıvrandığını görmek, zevcesinden veya dostundan ayrılacağını delalet eder. Rüyada bir arkadaşının başı üzerine abdest aldığını görmek, arkadaşına varis olacağına ve onun eşyasına malik bulunacağına delalet eder. Tanıdığı bir kişinin kendisinin başı ucunda abdest aldığını görmek ise gam ve kedere düşmekle tabir olunur. Rüyalarımızın hayra çıkması temennisiyle hayırlı günler dilerim.